Arapça öğrenirken ya bu fiillerin sonu niye sürekli değişiyor diye sorduğunuz oldu mu hiç? Eğer olduysa yalnız değilsiniz ve tam da doğru yerdesiniz. Gelin bugün bu konuyu birlikte aydınlatalım. Arapça dil bilgisinin en temel konularından biri olan mansub fiiline, yani fiilin o meşhur e sesiyle bitişine yakından bakacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, soru tam olarak bu. Bir bakıyorsunuz fiilin sonu u sesiyle bitiyor, başka bir cümlede bir bakmışsınız e olmuş. Ne oluyor orada aslında? Valla bu bir sihir falan değil, tamamen bir sistem, bir mantık işi. İşte o mantığı çözdüğümüz zaman Arapçanın temel yapısını da kavramış oluyoruz. Şimdi bu sorunun cevabına gelmek için Arapçadaki şimdiki zaman fiilini bir bukalemun gibi hayal etmenizi istiyorum. Hani bulunduğu ortama göre renk değiştirir ya, işte bu fiil de tam olarak öyle. Tek bir hali yok. Cümledeki rolüne göre üç farklı kılığa, üç farklı hale bürünebiliyor. Hani gelin, neymiş bu üç hal? Hep birlikte bakalım. Ve işte o üç hal tam da karşınızda. Birincisi merfu. Bu fiilin en rahat, en doğal hali. Kendi halinde takılıyor diyebiliriz. İkincisi, bugünkü konumuzun yıldızı olan mansub hali. Ve son olarak da meczum hali var. Tabloya şöyle bir baktığınızda hemen fark edeceksiniz zaten. Her bir halin kendine has bir imzası var, yani farklı bir son harekesi. Biri damme, biri fetha, diğeri de sükun.
Peki biz bugün bu üç halden hangisine odaklanacağız? Elbette mansup haline. Yani fiilin sonunu fetha yapan o duruma. Bu hali ne tetikliyor, bir fiili nasıl alıp dönüştürüyor? İşte bütün bunları şimdi birlikte keşfedeceğiz.
İyi de bir fiil durup dururken neden mansup olsun ki? Ha, işte burada devreye domino taşları gibi bir etki giriyor. Cümlenin içine giren küçücük ama bir o kadar da güçlü bazı kelimeler var. Biz bunlara nasb edatları diyoruz. Bu edatlar kendilerinden sonra gelen fiile dokundukları anda onu devirip sonunu fethaya çeviriyorlar. Bu kadar basit ve net. Bu Arapçanın şaşmaz kurallarından biri.
O zaman hadi gelin bu değişimi başlatan o sihirli araçları, yani şu bahsettiğimiz nasb edatlarını biraz daha yakından tanıyalım. Sakın boyutlarının küçük olduğunu aldanmayın çünkü bu kelimeler cümlenin gidişatını ve anlamını tamamen değiştirebilecek bir güce sahipler.
Bu edatları zihninizde bir heykeltıraşın alet çantası gibi canlandırabilirsiniz. Nasıl ki her aletin mermer üzerinde farklı bir izi, farklı bir işlevi varsa, işte bu edatların her biri de fiil üzerinde farklı bir etki yaratıyor, onu belli bir anlama büründürüyor. Siz o aletlerden birini elinize aldığınızda fiilin de ona göre şekil almaktan başka şansı kalmıyor.
Ve işte karşınızda en sık sahneye çıkan o meşhur dörtlü: En, len, key ve iden. Bunların her birinin kendine özgü bir karakteri, cümleye kattığı bambaşka bir tat var. Ama hepsinin ortak bir süper gücü var. Kendilerinden sonra gelen fiili anında mansup yaparlar.
Hadi ilkiyle başlayalım. En. Bakın örneğe. Uridu en encaha. Normalde ne derdik? Encahu. Ama en geldiği anda ne oldu? Sondaki u sesi e'ye dönüştü. Encaha. Cümleye de başarılı olmak istiyorum gibi bir istek, bir niyet anlamı kattı.
Sırada len var. İşte bu edat çok güçlü. Geleceğe dair kesin ve net bir olmayacak anlamı verir. Mesela len yencaha dediğinizde bu başarılı olamayacak demekten daha fazlasıdır. Asla ve katta başarılı olamayacak gibi bir kesinlik içerir. Ve tabii ki görevi gereği yencaha fiilinin sonunu da mansup yapıyor.
Peki ya كي? Bu edat da bize neden sorusunun cevabını veriyor. Hani Türkçe'de mek için, mak için deriz ya, işte كي tam olarak o anlama geliyor. Ectehidu كي encaha. Neden çok çalışıyorum? Başarılı olmak için. Bakın amaç ne kadar net. E tabii fiilimiz de yine mansup.
Ve geldik bu dörtlünün sonuncusuna, إذن. Bunu bir diyalog sırasında düşünün. Arkadaşınız size diyor ki, ben çok çalışıyorum. Siz de ona cevap olarak diyorsunuz ki, إذن تنجح. Yani o halde başarılı olursun. Öyleyse başarırsın. Gördünüz mü? Bir önceki cümlenin doğal bir sonucu olarak ortaya çıktı. Ve tabii ki kural değişmedi, fiilimiz yine mansup.
Şimdi sıkı durun çünkü işin en ilginç, en gizemli kısmına geldik. Bazen bu edatlardan biri cümlede vardır ama onu göremezsiniz. Tıpkı bir hayalet gibi kendisi ortada yoktur ama varlığını, etkisini sonuna kadar hissettirir.
Peki kim bu görünmez kahraman? Genellikle bu role bürünen edatımız en'dir. Evet, bildiğimiz en. Cümlede yazılı olarak onu görmüyorsunuz ama fiil üzerindeki o değiştirici gücünü, o fetha etkisini aynen görüyorsunuz. E peki biz bu görünmez enin orada olduğunu nereden bileceğiz, nasıl tespit edeceğiz?
İşte bu gizli ajanı yakalamamızı sağlayan iki tane kilit ipucumuz var. Birincisi amaç bildiren li harfi, ikincisi de hatta kelimesi. Eğer bir fiilin hemen önünde bu ikisinden birini görürseniz alarm zilleri çalmalı. Bilin ki hemen arkalarında görünmez bir en pusuya yatmış, fiili mansup yapmak için bekliyor.
Hemen örneğimize bakalım. Bakın çok net anlaşılacak. Li yeşraha ne demek? Açıklamak için. Bir saniye. Neden yeşrahu değil de yeşraha? Ha. Çünkü o li harfinin hemen arkasında bizim göremediğimiz gizli bir en var. Yani cümlenin aslı görünmeyen kısmıyla birlikte li en yeşraha. Anladınız mı? Li bize sadece ipucunu veriyor, asıl işi arkasındaki o gizli en yapıyor.
Aynı mantık, birebir aynısı, hatta içinde geçerli. Hatta yınca yanca, yani başarılı oluncaya kadar. Peki yınca fiilini kim mansup yaptı? Tabii ki hatta'nın hemen arkasına saklanmış olan o görünmez en edatı. Hatta burada bize eylemin nereye kadar devam edeceğini, varış noktasını gösteriyor.
Harika. Buraya kadar hem açıkça gördüğümüz edatları hem de o gizli olanları öğrendik. Artık parçaları birleştirme zamanı geldi. Gelin şimdi bu mansup fiilini bütün şahıs zamirleriyle, yani ben, sen, o, biz, siz, onlar ile nasıl çekeceğiz ona bakalım.
Teoriyi bir kenara bırakıp artık işin pratiğine, yani çekim tablosuna geçiyoruz. Bakalım bu kural farklı öznelerle nasıl işliyor, nasıl bir düzen ortaya çıkıyor.
İşte tablo karşımızda. Şimdi buraya çok dikkatli bakalım çünkü mansup halinin bütün detayları burada gizli. Bakın, tekil şahıslarda fiilin sonuna bir fethe geldiğini net bir şekilde görüyoruz, değil mi? Ama işin asıl ilginç kısmı ikil ve çoğul formlarda. Yektubani değil, yektuba. Yektubune değil, yektubu. Gördünüz mü? Sondaki nun harfleri düşmüş. Ancak bir istisnamız var. Bakın, dişil çoğul formlarına. Yektubne ve tektubne formlarını sapasağlam duruyor, hiçbir değişikliğe uğramıyorlar. İşte bu istisnalar ve kurallar Arapçanın o kendine has sistemini ve düzenini gösteriyor.
Evet, artık alet çantanızda çok güçlü araçlarınız var. En, len, key, idhen ve hatta o gizli enin sırrını bile çözdünüz. Ama unutmayın, en önemli adım şimdi başlıyor. Bu bilgiyi kullanmak. Sadece bir kenara yazıp bırakmayın. Kendi cümlelerinizi kurmaya çalışın. Bir amacınızı, bir isteğinizi ya da geleceğe dair kesin bir fikrinizi bu edatları kullanarak ifade etmeyi deneyin. Çünkü bir dili öğrenmenin en güzel yolu o dili yaşamaktır, konuşmaktır. Şimdiden iyi çalışmalar.